Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in yüz doksan serisiyle ilgili, yani iki yüz bir serisiyle ilgili bir video hazırladım. Bu videoda yüz doksan meraklılarının oldukça ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir konuya değineceğiz. yüz doksan E iki nokta üç motorlu aracın bir de on altı valfli versiyonu vardı. Bu on altı valfli versiyon e, üretiminden itibaren e, çok e, dikkat çeken ve daha doğrusu Mercedes'in de e, kilometre taşlarında önemli bir yeri olan bir otomobil. Zira sonraki gelecek e, nesillerde bu dört valf teknolojisi e, gelecekte standart hale gelecekti. E, bu e, o zaman için gerçekten önemli bir noktaydı. Şimdi Mercedes-Benz yüz doksan E iki nokta üç on altı valfli modelini ürettiğinde bin dokuz yüz seksen dört yılında, belki de seksen beş model yılı ile beraber bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar bu araçlar üretimde kaldı. Şimdi bu videoda da gördüğünüz, yani videonun başlangıcında gördüğünüz bu yeni teknolojiyi Mercedes-Benz e, tanıtmak için e, ve bu teknolojinin gelecekte de ne kadar e, faydalı olacağını ispatlamak için seksen üç yılının e, Ağustos'unda, yani bu araç daha üretilmeden evvel e, Nardo, İtalya'daki İtalya'da bulunan Nardo pistinde bu araçla ilgili bir test yaptı. Ve bu test e, sırasında e, üç ana e, rekor kırıldı. E, yirmi beş bin kilometre, yirmi beş bin mil ve e, elli bin kilometre olmak üzere üç ana rekorun yanında e, ayrıyetten dokuz rekora da sahip oldu Mercedes bu araçla ilgili. E, bu gerçekten ciddi bir şeydi o dönem için. Çünkü bu teknolojinin e, şeyine baktığımız zaman, hani bunun bize ne faydası olur gibi böyle düşündüğünüzde, bu rekorlar da tabii bunun sağlamlığını ispat eden bir şey. Çünkü iki yüz bir saat süren bu test e, yaklaşık sekiz buçuk güne tekabül ediyor. sekiz buçuk gün boyunca bu araç hiç durmadan e, sadece şoförleri değişerek ve aynı yarış otomobillerindeki gibi pit stop yaparak, e, yani yakıtı koyularak devam edildi.
E, iki yüz bir saat otuz dokuz dakika ve kırk üç saniye gibi bir rekor, e, bir sürede elli bin kilometrelik mesafe kat edildi ve burada en dikkat çeken şey de iki yüz on beş kilometre gibi bir hıza ulaşılması bu rekor esnasında. Yani hemen hemen neredeyse çok yüksek bir bölümü iki yüz on beş kilometre yüksek hızla yapıldı. Bunun gerçekleştirilmesi için standart seri üretim bir araç kullanılırken bu aracın işte radyatöründe, e, radyatör ve soğutma sisteminde ve, e, ısıtma sisteminde bir takım değişikliklere gidildi. Çünkü sürekli yüksek hızla kullanılacağı için araç, e, bundan kaynaklı sıkıntılar yaşamamak için Mercedes mühendisleri bunun, e, önlemlerini aldılar. Burada sizi çok teknik özelliklerle, teknik konularla ilgili boğmak istemiyorum. Şimdi, e, bu test aşamasında dediğim gibi, e, birden fazla, yani ona yakın, e, rekor da kırıldı bununla ilgili ve, e, normalde, e, bu aracın, e, iki nokta üç, e, bir nokta, e, iki nokta üç on altı valfli aracın normal özelliklerine baktığımızda iki nokta üç litrelik bir motora sahip. Bunun biraz daha videonun ilerleyen şeylerinde bunun karşılaştırmasını normal motorla, yani iki nokta üç düz motorla iki nokta üç on altı valflik motorun arasındaki karşılaştırmayı da size yapacağım, e, videonun ilerleyen zamanlarında. Burada, e, tabii ki yüksek hızla gidildiği için, e, ortalama, e, yakıt tüketiminin de, yani iki yüz elli kilometreye yak-, yakın hıza ulaşıldığı için yirmi iki litre civarında da, e, yüz kilometrede yakıt tüketimi, e, harcanmış ki, e, aracın altı bin, e, devirlik, e, şeyinde iki yüz elli kilometre hızla giderken, e, bu tüketim de aslında çok anormal değil. Zaten, e, bugün günümüzdeki araçlar bile çok yüksek hıza çıktığınızda bildiğiniz gibi, e, yakıt tüketimi buralara ulaşıyor otomatikman. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu, e, iki nokta üç bir nokta altı, e, yani on altı, e, bir nokta altı diyorum, e, on altı valf teknolojisini şimdi ben sizlere anlatmak için, e, daha hani bu, e, şey görüntülerinin haricinde, e, bu görmüş olduğunuz, e, pist görüntülerinin, rekor görüntülerinin haricinde fazla sıkıcı olmaması adına, e, Amerika'dan bir, e, versiyonla, e, bunu sizlere anlatmak istedim. Bu, e, videoda, e, Amerika'daki kullanılmış olan, e, yani kullanmış olduğum araç, e, bin dokuz yüz seksen altı model, e, orada satılmış bir araç.
E, ve e, oldukça düşük kırk altı mil, kırk altı bin mil gibi e, düşük bir kilometreye sahip bir araçtır. E, tabii konumuz bu değil şu anda, bu aracın e, düşük kilometresi veya işte kondisyonu değil ama ben yüz doksan meraklılarına da böyle güzel bir araç üzerinden anlatmak istediğim için bu aracı seçtim. Bu araç iki bin on sekiz yılında otuz yedi bin beş yüz dolara satıldı Amerika'da. Bunu da belirteyim sizlere. Yani e, bu araçlar e, gerçekten çok e, para eden araçlar. E, normalden e, fazla para ediyor. Şimdi burada e, bu araçları sizlere anlatırken ilk önce şuna değinmek istiyorum. Özellikle dışını gördünüz. bin dokuz yüz seksen dört yılında üretilmesine rağmen dikkatinizi çektiği üzere bu aracın dış kısmı da pakoları görüyorsunuz yan kısımlarda. Araçla aynı renkte bu pakolar. E, biliyorsunuz makyaj zamanına kadar e, bu biz e, yüz doksanı, yüz doksan serisini, iki yüz bir serisini pakosuz modellerle daha fazla tanıdık. O yüzden bu araç e, üretildiği yıldan itibaren, yani neredeyse yüz doksan serisinin satışından beri e, bu e, dış cephesindeki, dış görünümündeki pakolarla da aslında dikkat çekiyor. E, yüz doksan E iki nokta üç on altı valfin bu görmüş olduğunuz e, spor koltukları, A M G koltukları e, bu araca özel. E, sadece bu araçlarda uygulanıyordu ve gördüğünüz gibi arkada tek kişilik oturma alanları var. Yani tamamen spor donanıma sahip. Burada görmüş olduğunuz orta konsoldaki yağ ısısını gösteren işte, e, ve sağ tarafta aracın voltmetresini, yani e, elektrik akşeyini gösteren e, saatin haricinde ortadaki ekranda da bir kronometre var arkadaşlar. E, tabii spor kullanıma yönelik bir otomobil olduğu için Mercedes bu gibi ayrıntılara önem verdi. Bence bu aracı e, ben benim gözümde en e, kıymetli kılan şeylerden bir tanesi de e, Mercedes'in efsanesi, efsane haline gelmiş olan Evo bir ve Evo ikilerin e, atası olan e, araç olmasından e, ben e, daha bu aracın ön plana çıktığını düşünüyorum. Zira bin dokuz yüz seksen sekiz yılından, yani seksen sekizden sonra bu aracın iki nokta üç on altı valfler yerine iki nokta beş on altı valfi üretilmeye başlandı. <coughs> Pardon. Bu iki nokta beşte on altı valfte baktığınızda araçlara özelliklerine bakınca Biliyorsunuz Evo'da e, çok sınırlı üretime sahip. E, beş yüz iki, beş, Evo birde beş yüz iki adet, Evo ikide de beş yüz iki adet gibi çok sınırlı adetler üretilmişti. Ve aynı motor M yüz iki motor kullanıldı. Bu araçta da da M yüz iki motor var. Şimdi M yüz iki motora baktığımızda bin dokuz yüz seksen dörtte, yani Mercedes'in ilk yüz doksan serisini ürettiği dönemde bile iki nokta üç motoru görüyoruz. Ama bu normal iki nokta üç motor daha çok şeydi arkadaşlar. Yani iki, iki valfli motor olduğu için yüz otuz altı beygir güç üretiyordu. Daha sonra seksen dörtte işte bu testlerden sonra seri üretimine başlanan yüz doksan E, yani bu görmüş olduğunuz on altı valfli araç geldiğinde araç aynı motor hacmi aynı kaldığı halde birdenbire yüz seksen beş beygir gibi bir güce ulaştı. Bu katalizörlü versiyonlarda yüz yetmiş veya yüz yetmiş yedi versiyon gibi, H P gibi görebilirsiniz bunu. Bu yüzden bu teknoloji neredeyse Mercedes'in motorlarında, yani motor teknolojisinde Mercedes'i birdenbire birkaç basamak yukarı taşıyan bir teknolojiydi. Yani bence bu yönüyle çok altını çizilmesi gereken bir model bu araç. Bunun yanında aracın, bu araçta baktığımızda biraz evvel işte altını çizdiğim işte bu pakoların haricinde aracın yine dikkat çeken şeyinden üretim sayısı şey kadar, Evo'lar kadar düşük değil ama normal iki nokta üç ile kıyaslandığında gerçekten çok düşük üretim sayısına sahip. Çünkü iki nokta üçün üretim adedi normal araçlarda yüz seksen altı bin adetken bu araçta gerçekten düşük, on dokuz bin beş yüz civarında, on dokuz bin dört yüz seksen yedi adetlik gibi sınırlı üretime sahip. E şimdi e, Evo birin atası diyorum çünkü niye? Bu görmüş olduğunuz işte e, aracın yanlarındaki pakoların haricinde marşpiyeller, ön tampon, e, öndeki tamponun önündeki karlık kısmı, arka tamponun etrafını dolaşan ve en önemlisi de aracın bagajında gördüğümüz olduğunuz spoiler kısmı. Biliyorsunuz bu spoiler e, Evo bir serisinde biraz daha yükseldi. Evo ikide de tamamen e, en yüksek e, şek-, şekline ulaştı. E, Bu e, araç e, fiyat olarak baktığımızda da normal bir yüz doksan E iki nokta üç modelini, burası çok önemli, yaklaşık otuz beş bin marka alırken bir kullanıcı yurt dışında Almanya'da o dönemde, üretildiği dönem için bahsediyorum. yüz doksan E iki nokta üç on altı valfli modeli altmış bin mark gibi çok ciddi bir yüksek rakama satılıyordu. Yani sınırlı, daha az üretilmesinin nedenlerinden bir tanesi de aracın yüksek fiyatlı oluşu. İşte görmüş olduğunuz şekilde araçta işte koltuk hafıza var, elektrikli koltuklar var, işte spor deri şeyler var, koltuklar var. Bunun haricinde beş ileri dogleg dediğimiz bir özel şanzımana sahip. Yani araç tamamen gelecekteki Evo'ların daha yüz doksan çıkar çıkmaz böyle bir araç geliyor habercisini veren bir otomobil. Gördüğünüz gibi çamurluk etrafında da ince bir şey var. Daha sonra Evo'da bu biraz daha kalınlaştı. Evo birde. Evo ikide de ise artık en şeyine, en kaslı görüntüsüne ulaşmıştı. Yani bu araç gerçekten yüz doksan serisi içinde bence ciddi anlamda kilometre taşı olan bir otomobil. Bu özelliğiyle de ben, benim kanaatimce şu anda o nedenden dolayıdır ki görüyorsunuz bu videodaki araç iki bin on sekiz yılında otuz yedi bin beş yüz dolar gibi ciddi bir rakama satıldı ki Evo, Evo ikilerin veya Evo birlerin yüz bin dolar, yüz elli bin dolar veya işte daha yüksek fiyatlara satıcı fiyat alıcı bulmasına şaşmamak lazım. Biraz da lastik ve janttan bahsedeyim. Normal seri içinde baktığımızda normal araçlarda yüz seksen beşe altmış beş on beş lastik kullanırken burada jant olarak gördüğünüz guli dekel, deşkel e, standart jantlar kullanılıyor. Ama lastik olarak e, iki yüz beşe elli beş on beş, yani serinin en geniş lastik lastiği bu araçtaydı arkadaşlar. Tabii ki yüksek fiyatıyla bu çok da şaşırtan bir şey değil. Yani bunun dışında işte donanımsal olarak baktığımızda sunroof'tu, tempomattı, işte direksiyon kolonu, elektrikli direksiyon kolonu falan, bunları artık çok saymaya gerek yok. Yani gerçekten bu fiyatı da verdiğimiz zaman gerçekten bunların da zaten olması gerektiği bir aşikar. Ama sınırlı üretimiyle, yani yirmi bine yaklaşan sınırlı üretimiyle, ki bunu şöyle baz alın, iki milyona yakın üretilmiş bir otomobil. E, Bunun yanında baktığınızda gerçekten e, koleksiyonerlerin yarın bir gün e, koleksiyonunda mutlaka olsun diyeceği otomobillerden biridir. E, yüz doksan E iki nokta üç on altı valfli modeli. E, motor olarak zaten e, videonun sonuna koydum, motoru gördünüz. M yüz iki motor e, bu ailede gelen standart e, işte gelişerek gelişerek gelmiş bir motor. Dediğim gibi yani e, on altı valfli olanın e, diğerlerinden ayrılmasının en büyük nedeni e, beygir gücünün birdenbire yüz otuz altı beygirden yüz seksen beş beygir gibi e, ciddi anlamda bir yüksek seviyeye ulaşması ki bunu Evo birde aynı yüz iki motoru kullanarak hacmi iki nokta beşe genişletti Mercedes mühendisleri. Evo birde yüz doksan beş beygire çıkardılar. Evo ikide ise iki yüz otuz beş beygire çıkardılar arkadaşlar. Bu araçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen yorumlar kısmından siz de fikirlerinizi bizimle paylaşın. Bunun haricinde Klasik Otom olarak Instagram'dan girdiğinizde satılık araçlarınızı Klasik Otom Instagram sayfamıza yollayabiliyorsunuz. Bu konuda da sizin desteklerinizi bekliyoruz. Orada çok güzel, iyi işler yapıyoruz. Yani neredeyse Mercedes-Benz'lerin çok rahat satıldığı bir platform haline geldi. Bunun dışında tüm klasik otomobillere de yer veriyoruz bu sayfada. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.